Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serisine katılan bir takipçimiz bize Philips marka bir powerbank gönderdi. Powerbank'ın arızası hiçbir şekilde şarj işlemi yapmıyor, şarj almıyor, cihaz açılmıyor arızasıyla geldi. Cihazın içini açtık, devre kartını bataryasından ayırdık. Zira bu şekilde bataryalar bağlıyken devre kartları üzerinde çalışma yapmak, özellikle sıcak havayla vesaire çalışma yapmak oldukça tehlikelidir. Üzerinde ölçümde yapacaksanız, onarımda yapacaksanız mutlaka bu şekilde cihazların bataryasını ayırıp bir kenara koyup sadece kart üzerinde çalışma yapın. Şöyle dış kılıfını da kenara ayırarak devre kartına odaklanmak istiyorum. Kartın tamamı mikroskop ekranıma sığdı. Şöyle üzerinde inceleme yapalım. Bu arada siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı, cihazlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Şöyle kartın ön yüzüne baktığımız zaman iki adet U S B portumuz var. Bir tane Type-C portumuz var. Bir tane de micro U S B portumuz var. Burası muhtemelen cihazı bataryayı şarj etmek için kullanılan bir port. Diğer Type-C port muhtemelen hem şarj hem de deşarjda kullanılıyor. Yine buradaki iki büyük port deşarj işlemlerinde kullanılıyor. Yani takılan cihazı şarj etmede kullanılıyor. Bu kısımda sadece bir tane bobinimiz yer alıyor. Arka tarafa baktığımız zaman da sadece basit birkaç komponent görüyoruz. Burada bir tane entegremiz burada, yardımcı ekipmanlarımız burada. Şöyle bakalım, muhtemel transistör ya da diyot gibi, MOSFET gibi bir komponenttir. Bir parçamız yer alıyor. Yine cihazı açmaya yarayan düğmemiz. Şurada bir tane e, MOSFET olduğunu düşündüğüm parçamız yer alıyor. Kartın çalışma prensibine de birazcık değinmek istiyorum. Zira bu şekilde kartları kendisi tamir etmek isteyen takipçilerimiz de oluyor. Kartın çalışma yapısı şu şekilde. E, bataryamız şarj ediliyor. Şarj edilirken muhtemelen buradaki kontrol entegresi tarafından e, voltajımız düşürülüyordur. Peki abi voltaj nerede düşürülüyor? beş volt buradan Type-C portundan veya micro U S B'den e, uygulanıyor. Fakat bizim bataryamızın dört nokta iki voltla şarj edilmesi gerekiyor. dört nokta iki volta düşürmek için burada görmüş olduğunuz bobin ve yine arka kısımda yer alan entegre sayesinde voltajımız bu konvertör topolojisinde düşürülüp buradaki bataryaya uygun bir voltaj aralığına çekiliyor ve bataryamız şarj ediliyor. Peki batarya deşarj edilecekken ne oluyor? E, cihazın çıkışında U S B portlarında beş volt gerilim görmemiz gerekiyor. Hatta gelişmiş powerbanklarda bu voltajlar dokuz volt on iki voltlara çıkabiliyor. Fakat batarya voltajımız dört nokta iki volt seviyesinde kaldığı için bu voltajın yükseltilmesi gerekiyor, boost edilmesi gerekiyor. Bu sefer de az önce voltajı düşüren devremiz farklı bir yapıda bağlanarak yine buradaki entegre yardımıyla ve buradaki bobin yardımıyla boost konvertör devresine dönüşüyor ve bataryadan gelen dört nokta iki volt gerilimi beş volta yükselterek buraya çıkışa takılan cihazların şarj olmasını sağlıyor.
Şurada bir tane ekipman görüyoruz. Burası şuradaki ana G N D noktalarıyla bataryanın eksi hattı arasında bir e, köprü görevi görüyor. Yani bataryadan enerji çekilmek istendiği zaman veya e, batarya şarj edilmek istendiği zaman buradaki MOSFET'imize bir sinyal gönderiliyor ve batarya ile bağlantısı yapılıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şuraların tamamı G N D noktalarımız. Şöyle bakarsanız G N D noktaların, fakat bataryanın eksisiyle G N D noktaları arasında bir bağlantı göremiyoruz. İşte burada görmüş olduğunuz bağlantıyı buradaki ekipmanımız sağlıyor. Bu ekipmanın buradaki bacakları doğrudan bizim G N D noktalarımıza bağlıyken şu kısım, şöyle kartı da tutalım. Şöyle göstermek istiyorum. Burası da gördüğünüz gibi bu parça yardımıyla bataryanın eksi tarafına bağlanıyor. Yani burası e, dönüş hattını anahtarlayan batarya ile kartın bağlantısını e, sağlayan bir ekipman. Oldukça kilit bir ekipman. Eğer anlatım tarzımızı beğendiyseniz ve bu şekilde elektronik kart tamiri konularına merakınız varsa sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak ulaşabilirsiniz. Kurslarda burada görmüş olduğunuz gibi bir powerbank'ta bile karşınıza çıkabilecek buck konvertör, boost konvertör devrelerinden tutun da pek çok elektronik devrenin çalışma mantığını, arıza bulma tekniklerini detaylı bir şekilde anlatmaktayız. Sipariş verip kendi bilgilerinizi de geliştirebilir, kendinize yatırım yapabilirsiniz. Şimdi müsaadenizle karta biraz yaklaşıp kartı yakından incelemek istiyorum. Kartımız oldukça küçük bir kart. Şöyle yakından detaylı bir şekilde bakalım. Burada az önce bahsetmiş olduğum MOSFET'tir. Çok büyük ihtimalle U iki yazılmış ama entegre ya da MOSFET gibi bir komponenttir. Akım algılama işleri vesaire de yapıyor olabilir. Üzerinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle devam edelim. Düğmemiz var. Devamında burada iki A yazıyor. Muhtemel bir transistördür. Şöyle bacak yapısına baktığım zaman büyük ihtimalle bir transistöre benziyor. Burada bütün işleri yürüten kompakt bir entegremiz var. Buck konvertör, boost konvertör işlerini yürüten entegreyi görüyoruz. Bakın şurada R beş sıfır zannedersem sıfır nokta beş ohmluk bir direncimiz yer alıyor. Ve bu direncimiz yanmış, üzeri kararmış. Bu sıkıntılı demek. Şurada yer alan kondansatörün de üzerinde biraz sıkıntı mevcut. Buralardan ölçüm yapacağız. Başka da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Burada kondansatörümün rengi de zaten biraz atmış gibi, muhtemel buralarda bir sıkıntı olmuş. Şöyle kartın arka yüzünü çevirdim. Konnektörlere baktığım zaman herhangi bir soğuk lehim, çatlak vesaire görünmüyor. Şöyle hızlıca bir kontrol sağlayalım. Konnektörlerin içlerine bakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İçlerindeki bir Temassızlık, eğrilmiş pin vesaire yine cihazın çalışmasını bozabilir. Şöyle baktığım zaman konnektörlerimin içi de gayet nizami görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle şuradan bir ölçüm yapalım. Ölçü aletini diyot moduna alacağım. Bu bir ölçüm tekniğidir arkadaşlar. Kırmızı probumuzu G N D'ye koyacağız. Şöyle kartımı çevirdim. Şuralarda ölçüm yapacağım. Özellikle bu entegrenin etrafındaki bacakları bir ölçmek istiyorum. Şöyle baktığım zaman beş yüz yetmiş değeri verdi. Şuraya baktım. Bakın bura kısa devre değeri verdi. Şuraya bakıyorum. beş yüzlü bir değer verdi. altı yüzlü bir değer verdi. Şu bacak kısa devre veriyor. Şöyle şu kondansatörü yokluyorum. sıfır sıfır. Bakın kondansatör üzerinde hemen bir kısa devre yakaladık. Şuraya bakalım. beş yüz elli değeri verdi. sıfır değeri verdi. Şuraya bakalım. altı yüz değeri verdi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki kondansatörleri yoklayalım. beş yüzde bir değer verdi. Şöyle beş yüz. Bunların tamamı muhtemel burası V C C hattı arkadaşlar. Entegrenin ana güç hatlarından birisi. Şuradaki açık renkli kondansatör filtreleme kondansatörümüz, diğer üç koyu renkli kondansatörse depolama kondansatörlerimiz. Yüksek kapasiteli kondansatörler, şuradaki açık renkli olan düşük kapasiteli bir kondansatördür. Şurada direncimiz yanmış. Direnci bir ölçelim. Ohmaj kademesini alıyorum. Muhtemel çok yüksek değer verecektir. Üzerinden yanık belli oluyor. Yakından baktığımız zaman şu şekilde kilo ohm seviyelerinde değer veriyor. Normalde sıfır nokta beş ohmluk bir direnç olması gerekirken çok yüksek değerlere çıkmış. Burada arızamız üç aşağı beş yukarı belli gibi. Şurada kondansatör ciddi bir şekilde hasarlı görünüyor. Şu iki parçayı yerinden söküp şu bacaktaki kısa devre kalkıyor mu bakalım. Bakın burada kondansatöre biraz daha yakından bakınca şöyle şu yarısının biraz koyu renk olduğunu görebilirsiniz. Muhtemel arıza buralarda. Bunları bir yerlerinden çıkartalım. Bu boyutlarda sıfır nokta beş ohm direnç bulmak biraz zor olabilir. Bakalım. Yerine uygun değerde bir direnç yerleştirmeye çalışacağım. Bu direnç muhtemel akım algılama direncimizdir.
Yerine farklı değerde bir direnç takıp çalıştırmayı deneyeceğim. Şöyle kondansatör yerinden aldık. Direnci de yerinden aldık. Şu an kondansatörün yatağında eğer kondansatör arızalıysa normal bir değer görmemiz gerekir. Şöyle bakalım, kırmızı probu tekrardan koydum G N D hattıma. Şurası kondansatörümün yatağı. Kısa devre alıyorum. Karşı tarafına bakıyorum. Ve üç yüzlü bir değer almaya başladık. üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi beş gibi bir değer veriyor. Kartım sıcak olduğu için bu değer sürekli olarak hareket edecektir. Şu an gördüğünüz gibi elli beş elli altı diye yükseliyor. Fakat burada gördüğümüz kısa devre kalktı. Şöyle şu bacaktan da bir bakalım. Şuradaki bacakta da bir kısa devre değeri vardı. Bakın muhtemel bu kondansatörün şu hattı kartın arka yüzünden şuraya dolanıyor ve bu entegrenin bacağına bağlanıyor. Bu entegrenin bacağını kısa devreye düşüren komponent buradaki kondansatör. Yerinden söktük. Elimde buraya uygun boyutta sıfır beş ohm direnç yok fakat biraz büyük kılıfta bir direnç buldum. Onu yerleştirmeye çalışacağım. Şuradaki pedin devamı zaten buraya bağlı. Direncin bir bacağını doğrudan bataryanın bağlantı konnektörüne yapabiliriz. Şöyle hizalamamı yaptım. Şöyle direncimin solda yer alan bacağını tutturdum. Sağ tarafın bağlantısını doğrudan şuradaki pede yapacağım. Kalem avya yardımıyla buraya bir bağlantı sağlayalım. Flux'ım da lehimi toparladığı için zorlanıyorum. Şöyle biraz fazlaca koyarsak olur diye düşünüyorum. Fakat sürekli olarak altı da delik olduğu için lehimim aşağıya gidiyor. Şöyle hızlıca bir bağlantı yapmaya çalışalım. Evet. Bağlantıyı sağladık. Şu taraftan da biraz sağlamlaştıralım. Büyük boyutlu bir direnç koydum çünkü. Buradan da bağlantımızı sağlamlaştırdık. Şöyle fazlasını alalım. Kondansatörün yatağına da biraz lehim koymak istiyorum.
Kondansatörü de yerine lehimleyelim. Burada yüksek kapasiteli bir kondansatör kullanmanız gerekiyor. Şöyle uygun değerde bir kondansatörü yerine yerleştireceğim. Direncim bu tarafa doğru biraz kayma yaptı. Onu da düzeltelim. Şöyle beklediğim zaman güzel bir şekilde bağlantımızı da yaptık. Şuralardaki lehimleri de bir tazelemek istiyorum. Parçalarımız yerlerini aldı. Kartın batarya bağlantısını yapıp denemesini yapabiliriz. Şöyle bir temizlik yapalım. Ardından batarya bağlantısına geçeriz. Şarj alıyor mu? Deşarj yapıyor mu? Kontrol ettikten sonra onarımımız tamam demektir. Gayet güzel bir şekilde lehimleme işlemini tamamladık. Stüdyoda kullanmış olduğum U S B üzerinden çalışan bir ışığım var. Şöyle karta doğru doğrulttum. Powerbank üzerinden buna bir besleme sağlayalım. Bakalım ışığımız yanacak mı? Şu şekilde bağlantımı yaptım. Düğmeye basalım. Ve ışığımız yandı. Şu an elime vuran ışık powerbank üzerinden beslenen ışık. Şöyle kapattığım zaman kapanıyor. Şöyle gösterelim. Düğmeye bastığım zaman ışığım yanacak ve ışığım yandı. Gördüğünüz gibi bataryamız deşarj işlemini sağlıklı bir şekilde yapıyor. Şarj işlemi başlatacağım. Bataryamız zannedersem dolu da. Şöyle bağlantımı yaptım. Güç kaynağım beş volt gerilim ayarlı, çekti akım vesaire de bu şekilde gözlemleyebileceğiz. Şöyle bakalım. Enerji uyguladım ve ışığım yanmaya başladı. Şu an iki tane ışığım sabit yanıyor. Üçüncüsü yanıp sönüyor. Batarya dolmaya başladı. Dördüncü de en son yanıp sönmeye başlar ve hepsi sabit yandığı zaman da bataryamız şarj olmuş demektir. bir nokta üç amper civarında bir akım çekiyor. Toplam altı wattlık bir güç tüketiyor. Güç kaynağı üzerinden çekmiş olduğu akım değerlerinde de herhangi bir problem yok. Powerbank'ımızın onarımı başarıyla tamamlandı. Şöyle bağlantımızı ayıralım ve bataryayı, kartı plastik kutusuna yerleştirip takipçimize göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.